Amerika'nın ünlü Coronado Oteli'nde o kadının gizemi hala çözülemiyor. 1982 yılında siyahlar giymiş bir kadın Coronado Oteli'ne gelir ve kaydını yaptırır. Eşini beklediğini söyler. Ancak uzun süre bekledikten sonra merdivenlerde ölü bulunur. İlginçtir ki o kadının beklediği eşi hiçbir zaman otele gelmez. Kadının ölümünden sonra otel çalışanları ve misafirler merdivenlerden yukarı çıkan siyah giysili, soluk benizli bir kadını gördüklerini aktardı. Hatta otelde konaklayan yazarlar da benzer paranormal olaylarla karşılaştı ve onların da gözleri kadının varlığını gördü. Coronado Oteli o günden beri bu ürkütücü ve açıklanamayan hayalet hikayeleriyle anılıyor. Peki siz böyle bir otelde kalmaya cesaret eder miydiniz? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın ve daha fazla gizemli hikaye için kanalıma abone olmayı unutmayın.